Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ünlü ve başarılı oyuncu Hazal Kaya'dan yeni paylaşım geldi. Hazal Kaya iddialı pozlarını sosyal medya hesabından takipçileriyle bölüştü. Güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Hazal Kaya'nın dekolteli giyimi gözlerden kaçmadı. Biz de sizler için Hazal Kaya'nın yeni paylaşımını sunuyoruz. Umarım sizler de emeğe sahip olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Her an sizler için en son magazin haberlerini sunmaktayım. Sizler de magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanız kanalımı takipte kalın. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi seyirler.